Gönlümün kapıları kilitli, hapis olmuş karakolda. Vay, naber, halin keyfini mi? YouTube YouTube bütün gece halis gördün değil mi?
Evet. Yıllık dokuz yüz. Evet. Abonelere hediye işin oldu. Abonelerimize efendim abone odasında şeyleri e, bu arada GeForce Now kodlarımız vardı. Ba- e, bana sağ olsun e, sevgili Nvidia göndermedi ama ben Can Sungur aracılığıyla e, kod almıştım ve şeyin denemesini istedim. E, abonelerimizden birkaç kişi deneyebilsin istedim. Deneyenler var mı içinizde? O GeForce, GeForce Now kodunu alanlar. Fazladan iki kodum vardı. Kendim için ayırdım vardı. Bir arkadaş kodunda sıkıntı yaşamış mesela. Onunkini de şeye verdim. E, hani benimkini de ona verdim. Bilmiyorum düzeldi mi düzelmedi mi. Herhangi bir bilgim yok ama. Deneyenler var mı? Bana çık. Denedi mi peki Strong? Denemeye fırsatın oldu mu? Ayın on dördünde bitiyordu galiba beta süreci. <clears throat> Naçizane dikkat edilecek birkaç husus var GeForce Now'la alakalı. Ya bir kere GeForce Now için bir de şöyle bir şey de, şöyle bir kötü tarafı da var. Zaten Türkiye'de gerekli sisteme ulaşamayan insan oyun oynamak için gerekli internet altyapısına da sahip olmuyor. Aynı şey benim için de geçerli. Ben bugün yayıncılık yapıyorum, yayın açıyorum, ediyorum ama benim internet altyapım yok mesela. En ideal fiyatı yirmi beş lira olmalı. Ben e, tahminlerimi söylemiştim. otuz kırk elliye de şaşırmam demiştim. Ama yani bir anda yetmiş beş lira, üç aylığı da yüz elli lira denince öh yani, öh. E nasıl versin bu insanlar? Bak elli benim kesinlikle sınırımdı bu arada. Yani ki elli bence Türk oyun camiasındaki herkesin sınırıydı. Ben asla şey beklemiyordum bu arada. seksen lira olur, yüz lira olur, doksan lira olur. Yani ben size şöyle söyleyeyim, ben altmış bile diyordum ki mesela kimse diyordu ki altmış lira olabilir. Ben şey diyorum ya abi abartın isterseniz <laughs> diyordum. Hani biraz daha, biraz daha sıkın isterseniz. Yani Nvidia düşmanı mısınız falan oluyordum kendi kendime. Meğersem adamlar yetmiş beşten çıkarttılar yani. <clears throat> Ya parası falan değil de Pelin e, interneti kötü olup oynayamayan da var. Evet zaten onu diyorum. E şimdi hadi diyelim ki sen elli lira verdin GeForce Now'a. Yani elli liradan kastım da şu bu arada, tek seferde yüz elli lira verirseniz eğer aylık elliye geliyor. Ki benim en sevmediğim pazarlama stratejilerinden bir tanesi yani. Şey gibi işte, anladın mı? E, iki al, işte üç al, iki öde kampanyası gibi. Yani tamamen daha fazla sattırmak için, e, tamamen daha fazla aldırmak için tüketiciyi biraz daha mağdur edip alma hissiyatı uyandırıp da almasını sağlamak için yapılan bir sistem. Hiç sevmem. Gerçekten hiç sevmem. Hele ki öyle çıkması daha da ayar etti beni. Bana çok yanlış geliyor böyle pazarlama taktikleri. Yani eh, eh. Bu arada e, lansman özel abi de bu fiyatlar.
Yani şu anda sen V P N açıp gidip de <laughs> Avrupa'dan alsan şu an daha uygun alıyorsun kendi ülkende aldığından. Kim bilir ileriden o. Bakalım göreceğiz hep beraber. Allah aşkına Xbox Game Pass Türkiye'de kaç lira yani? İçinde zibilyon tane oyun var. Herkes almasın gibi bir şey bu sanırım. Türkiye internet şartlarında tutabileceğini pek sanmıyorum. Ya zaten internete veriyor insanlar seksen yüz lira iyi bir internet. Yani iyi bir internet altyapınız falan varsa seksen yüz lira veriyorsunuz. Yanılıyor muyum? Eğer hızlı bir şeyiniz varsa. Pelin, ceviz suyu kolesterole çok iyi geliyor. Benim babamda da vardı. Gerçekten Feyza çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Kendim yapabiliyor muyum? Kendim yaparım. Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. <clears throat> yüz altmış Superbox ona beş internet. Benim mesela e, ha, ne kadar? iki yüz elli lira bir tanesi. iki yüz elli liranın hızı yirmiye yirmi ama yirmiye yirmi alamıyorum tabii tam olarak. Yani kısacası efendim e, sevgili Nvidia yanlış strateji. Bilmiyorum, Türkiye'de hitap ede Türkiye'de hitap edebilir misiniz?
on dokuz Şubat
Hiçbir fikrim yok. Göreceğiz artık hep beraber. Hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Ben çok fazla insanı karşılayabileceğini düşünmüyorum ama dediğim gibi yüksek ihtimalle e, E O'dan devam ki olacak pek çok insan. Eğer buna herhangi bir e, düzenleme düzenleme bir şey gelmezse. Ya diyorum ya, nasıl hesaplandığını da ben çok merak ediyorum bu arada. Fiyatı Turkcell kendi belirlemiş. Mesela ben şu anda yani e, GeForce Now'ı alsam ben kendim yayındayken deneyemiyorum. Yayında denemeyi çok çok istedim kendi kodumda ama girip deneyemiyorum. E, çünkü e, Turkcell altyapım, hızım ne yazık ki burada da bir altyapım olmadığı için, Türk Telekom tarafından da çekilmiş bir altyapım olmadığı için ben mevcut bu hızımla e, yayınlarımda deneme yapamıyorum. Burç'a hoş geldin bu arada. <clears throat> Evet Pakavabunga, bu arada ben de en çok ona üzülüyorum. Yani asıl bu e, gerçekten oyun düşkünü olan, oyunları oynamak isteyen, e, oyunları kendi başına tecrübe etmek isteyen insanların oynayamayacak olması beni gerçekten üzüyor ekstradan. Abla yanlış anlaşılmasın fiyatı sadece ama e, sadece Turkcell kendisi belirledi. Niye yanlış an- <laughs> Niye yanlış anlayacağız ki? Neyini zaten yanlış anlayacağız? Tam bir tok satıcı kafası bu arada. Evet ya, tam bir tok satıcı kafası yani. Hoş değil ya. Gerçekten bu ülkede yani oyunu hobi edinmek kadar pahalı Hakikaten bir şey var mı? Yok gerçi bütün hobiler çok pahalı ha. Ben biliyorsunuz ki resim de yapıyorum. Ee, özellikle Bob Ross yayınlarında resim de yapıyoruz. Resim malzemeleri de çok pahalı. Ya Kütahya'da mesela hani ben bulabiliyorum, hani indirimli boya seti osu busu bulabiliyordum iki sene değil bir buçuk sene önce. Şu anda boya fiyatları da uçmuş durumda. Yani her şey artık çok lüks. Çok lüks, çok kötü. Böyle ne yapacağız? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Taft indirim kodu neydi? P Queen on. P Queen on. yüzde on indiriminiz var Taft Cafe'de. Aşağıya Taft'ın da linkini e, bıraktım bu arada. Haberiniz olsun. Gerçekten oyun oynamak bir lüks olmamalı ya. Yani hep konuşuyoruz ya aslında. Şey diyoruz mesela. İşte Almanya'da yaşayan Hans mesela. Hans oturuyor, anladın mı? Keyfine göre oyununu oynuyor abi. Takılıyor. Takılıyor Hans. Hans'ın evinde Xbox'ı da var, PlayStation'ı da var, e, bilgisayarı da var, en iyi sistemi de var. Onun için bir lüks değil. Oyunlara da euro yoluyla çok daha uygun fiyata ulaşıyor. Benim ülkemdeki Mahmut'un gözü yaşlı oturuyor ya. Allah'ım yarabbim. Eğer ki beğendiyseniz ben bir kanala hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. E, Twitch'te beraber biz sizleri bol bol öpüyoruz. Sizler de kendinize dikkat ediyorsunuz. Bye bye.